Başkanımız ve üyeleri, değerli muhtarlarımız, kıymetli çocuklar, Ardeşen Belediyesi'nin sevgiyle büyüyen çocuklar Hayvan Dostu Okul Projesi kapsamında Ardeşen ilçesinde başlatmış olduğumuz güzel bir projeyi bugün burada hayata geçireceğiz. Bu bağlamda özellikle çocuklarımızın hayvan sevgisini ve buna bağlı olarak bilincin ço- çoğaltılması adına Ardeşen Belediyesi Sokak Hayvanları Bakım ve Rehabilitasyon Merkezimizin bünyesinde denetimi, kontrolü, kayıtı, aşısı ve bakımları yapılmış olan köpeklerin, sokak hayvanlarının Hayvan Dostu Okul Projesi kapsamında barınaklarını önceden hazırladığımız pilot bölge olarak da Fatih İlköğretim Okulu'nda hemen arkamda görmüş olduğunuz şekilde birazdan açılışını yapacağımız Hayvan Dostu projemiz öncelikle ilçemize, ilimize ve ülkemize hayırlı uğurlu olsun dileklerimi iletiyorum. Çocuklarımızın hayvan sevgisini arttırma, onlara temas etme noktasında sevgiyle büyüyen çocuklar kapsamında sokaktaki dostlarımıza yeni yuvalar hazırlıyoruz. Yaratana kulluk, yaratılana şefkat ve merhamet babında hadisi şeriftir ki her canlıya yapılan iyilik sevaptır ki gerçekten sesini sadece duyduğumuz ama kendini ifade edemeyen sokak hayvanlarına da Ardeşen Belediyesi olarak hem rehabilitasyon merkezimizde hem de Ardeşen ilçesinde yirmi bir okulda bu projeyi uygulayacağız. İki de kurumumuz var, toplamda yirmi üç e, bu şekilde hayvan barınağını entegre etmiş olacağız. Ben konuşmalarını yapmak üzere alkışlarınızla bu projenin mihmandarı Sayın Belediye Başkanımız Avni Kahya Bey'i kürsüye davet ediyorum. Sayın Başkanım.
Milli Eğitim'den kimse yok mu?
İl başkanımız da sizden sonra il başkanımız olacak.
Konuşmayacağım dedi o. Yanlış olur dedi.
Öyle mi? He. Ben ikinci il başkanımız.
Bağırma ya çocuklar, bizim çocuklarımız. Çok kıymetli il başkanım, ilçe başkanım, il yönetim kurulu üyelerim, İnsan Hakları Derneği Başkanım, Sayın Müftüm, Kadın Kolları Başkanım, hayvansever, e, bütün Ardeşen zaten hayvansever, orada bir sıkıntım yok. Ve çok sevgili çocuklar, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ardeşen Belediyesi, biz iki bin on dokuz yılında belediyeye geldik. Dedik bu hayvanları biz koruyalım. Ne yapalım? Bunlar için bir rehabilitasyon merkezi yapalım. Yaptık. Şimdi orada hayvanlarımızı iyileştiriyoruz. Bakımlarını yapıyoruz, sokağa bırakıyoruz. Şimdi başka bir şey oldu. Dediler ki çocuklar köpeklerden korkuyorlar. Korkuyor musunuz? Biliyorum siz korkmuyorsunuz ama korkanlar var tek tük. Böylece okulun köpeği olunca onlar da korkusunu yenecekler. Doğru mu? Doğru. Böylece sizin anneniz babanız da köpek korkusunu yenecek. Onları da öğreteceksiniz. Köpek tehlikeli değil. Doğru mu? Aferin. Her şey doğru diyorlar. Şimdi Ardeşen'de e, Türkiye çapında inşallah bir örnek olacak diye düşünüyoruz. Bunlar belki e, pahada az, belki sonradan e, getireceği faydada çok olan bir iş olarak değerlendiriyorum. Bunu daha önce de il başkanımla paylaştım. Böyle bir projeyi zevk duyarım dedi. Bizzat katılacağım dedi ben bu e, törene. Böyle bir şey yaparsanız ve sonuna kadar destek olacağım dedi. Onun için bizzat buraya geldi ve bir kat daha hoş geldin Sayın Başkanım. Teşekkür ediyorum. Buradaki amacımız, çok kıymetli hazırım, köpeklerin tehlikeli olduğuna inananlardan değilim. Eğer köpekleri biz tehlikeli yetiştirmedikse, köpekler tehlikeli hayvanlar değil. Fakat bu bizim fobilerimizi ortadan kaldırmıyor. Biz köpeklerden korkabiliyoruz. Bunun önüne geçmek için öncelikle çocuklarımızdan başlayarak bir eğitimden geçmemiz lazım diye düşündük. Ve bundan bir ay önceki Ardeşen'de Milli Eğitim'in ilgilendiren güvenlik toplantısında böyle bir çalışma yapma noktasında sağ olsun bütün okul müdürleri biz burada varız dediler. Ve bundan dolayı Milli Eğitim Müdürümüz başta olmak üzere bütün okul müdürlerime teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Bu proje sadece okulda kalmayacak. Okullarımızı tamamladıktan sonra büyük sitelerimize, büyük iş yerlerimize ve Ardeşen'de artık köpekler bizim köpeğimizdir. Ve bunları biz sahipleneceğiz. Bu köpeklerimizin artık kimin misafiri oldu? Şu anda Fatih İlköğretim Okulu'nun misafiri oldu. Kimin misafiri? Bu çocuklarımızın misafiri. Artık bakımı size ait. Hastalanınca bize ait. Tamam mı çocuklar? Tamam. Hepinize teşekkür ediyorum. Allah bu projenin Türkiye'ye yayılmasını ve sevginin artmasını, bu hayvanlarla birlikte yaşayabileceğimiz bir ortam oluşturmasına, otur, oluşturmasını dileğiyle hepinize bir kat daha geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Burada baktım, tabii direkt açılışı alacağız bu tarafa. Ben şey, ben anonsluyorum bakalım.
Tamam.
Sayın Belediye Başkanımız Avni Kahya Bey'e hitaplarından dolayı çok teşekkür ediyoruz. Bu arada aramızda hayvanseverler var. Ayrıca e, okulda e, taşımalı eğitim noktasında de e, bundan da bir tasarruf olmuş olacak. Ayrıca Türkiye İnsan Hakları Komisyonu ve Avukat Harun Mertoğlu da aramızda. Yine muhtarlarımız aramızda. İl Meclis e, üyemiz ki e, il yönetimde Zekeriya Bozkan Beyefendi yanımızda. Tüm Hazirun'u şimdi bu projenin açılışı için Sayın İl Başkanım, siyasi parti başkanlarım, Sayın Belediye Başkanım, Milli Eğitim Müdürüm, okul müdürlerim özellikle bu projeye destek veren muhtarlarımızı ve kısaca tüm Hazirun'u şuraya davet ediyorum. Zaten e, şu anda ekranlarda da canlı bir şekilde aktarıyorlar. Buyurun efendim, e, açılış noktasında da orada bir görüntü vereceğiz. Güzel bir oluşum noktasında tüm Hazirun'u bu tarafa davet ediyorum. Sayın Başkanım, İl Başkanım buyurun efendim. Kıymetli Hazirun sizleri de tabii ki daire müdürlerimiz.
Sadece köpeği sevelim, köpeği gösterelim, koyalım köpeği.
Evet, çocukların merakla beklediği an geldi. O minik yavrumuzu şimdi sizlerle buluşturacağız. Çıkartacağız dışarı. E, coşkuyu da zaten hissedebiliyoruz. E, buraya alınan bu köpeğin şu anda ismi yok. Okulda bir isimle ilgili tabii ki anket yapacak çocuklarımız ve onun ismini bu okul belirleyecek. Okul müdürümüz Metin Hacıoğlu ile birlikte öğretmenlerimiz dahil olmak üzere çocuklarımız her sınıf bu olur. Okul babında bir anket yapılarak bu köpeğin adı belirlenecek. Golden cinsi bir köpek.
Ve e, sokaktan kurtarıldı ve şu anda yeni yuvasında işte çocuklarla buluşuyor, okullarla buluşuyor. Hayvan sevgisini üst düzeyde görebilirsiniz zaten. Hayvan sevgisini ve bilincini aşılama adına projemiz hayırlı uğurlu olsun. Ardeşen ilçesinde yirmi bir okulda uygulanacak.
Ali abi müzik verelim, müzik.
Sayın Belediye Başkanım, İl Başkanım, değerli Hazırım, katılımlarınızdan dolayı çok teşekkür ediyoruz. Programımız burada sona ermiştir. Ama çocuklara eğlence devam ediyor. Bu arada Rize T V'ye de çok teşekkür ediyoruz. Canlı aktardı bu kareleri.
Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir. Amanın.